Resim anlatım yönünden öğrenci tiplerine baktığınızda bunlardan bir tanesi görücü tiptir, bir diğeri yapıcı tiptir, bir diğeri öğretmenlerim karışık tip ve endüstriyel tip olarak karşınıza gelebilir. Görücü tipe baktığınızda görsel algılama güçleri yüksek bunların. Resimlerini kısa sürede hemen başlarlar ve hemen tamamlarlar. Çok çabuk bir şekilde resim hemen başlar ve hemen tamamlanır. Ardından öğretmenlerim yapıcı inşacı tip var. Yapıcı inşacı tipe baktığınızda ise burada arkadaşlar ayrı ayrı parça parça görüp sonra birleştirmeleri söz konusudur. Şimdi önce şuradan örnek vereyim ben. Şimdi bak, görücü tipe baktığında onun çizimleri şöyle olur. Bak böyle büyük büyük olur, tamam mı? Büyük büyük değil de bütünsel olur mesela. Bir tane ağaç çizecek ya. Şöyle bir tane ağaç çizer. Şöyle bir ağaç çizer mesela. Bir tane kelebek çizer. Mesela kelebek bu şekilde çizilir. Bunlar böyle bütünsel çizerler. Çocuklar resimlerinde insan figürüne ait ayrıntılar, yani kol gibi, bacak gibi, baş gibi bir ayrıntı söz konusu değildir. Anlatımındaki figür ve mekanlar bir bütün olarak sunulur. Bunu da unutmamakta fayda var. Çizimleri bütünsel bütünsel gerçekleşir arkadaşlar. Yapıcı inşacı tipe baktığında bunun çizimleri de böyledir, detaycıdır. Mesela şöyle bir şey çizer. Mesela şöyle kelebeğin diğer kanadını çizelim. Şurada bir şeyi, şurada bir şeyi, şurada benekleri olsun kelebeğin. Ondan sonra şurada şöyle, şurada şöyle. Hani bu şeydir. Mesela ağaç çizecek ya, yapıcı tipin ağacına baktığınızda şöyle, şöyle detaylı detaylı ağaçlar çizilir. Böyle detaylı detaylı ağaçlar çizilir. Mesela çiçek çizecek ya, şöyle, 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 böyle şey çiçekler çizilir. Detaylı çizgiler çizilir, tamam mı? Yapıcı, inşacı tipte ayrı şeyler parça parça bütünleştirilir. Sonradan çizim gerçekleşir. Bu öğrenciler üç boyutlu çalışmalarda başarı gösterirler. Bunlar da iki boyutlu çalışmalardan daha başarılıdırlar. Yani üç boyutlu derken mesela bak şöyle bir çizim iki boyutludur, tamam mı? Şöyle bir çizim üç boyutludur. Bu üç boyutludur. Öğrenciler, yapıcı, inşacı tipteki öğrenciler üç boyutlu çizimleri daha başarılı gerçekleştirirler. Artı konuları böyle parça parça bildikleri gibi resim yüzeyine yansıtırlar. Çocuklar gördüklerinin yanı sıra konuya ilişkin bildikleri ve düşündüklerini çizmeye başlarlar. Parçaları birleştirirler ve bütüne giderler. Bu nedenle üç boyutlu çalışmalara daha çok ilgi gösterirler. Karışık tipe baktığında karışık tipin olayı da şudur. Hem görücü hem yapıcı. Yani bir tane şema düşün. Hem burada görücü tipin çalışmalarını hem de yapıcı tipin çalışmalarını çok rahat görebilirsin. Resimlerde bütünden parçaya giden bir ayrıntı durumu söz konusudur. Endüstriyel tipe baktığında doğayı bir mimarın gördüğü şekliyle düşünür. Çalışmalarında Rasyonel bir atmosfer vardır. Endüstriyel tip cetvel gibi, pergel gibi materyalleri kullanırlar. Ancak resim derslerinde çocuklara cetvel ve pergel kullandırılmamalıdır. Resim ve iş derslerinde böyle bir temel sanat eğitimi anlayışı içinde bir tek ders olarak düşünüldüğü zaman tipleri bünyesine toplayan bir sınıfta estetik bir eğitim sağlayabilirsiniz. Ancak bireysel ayrıcalıklarla hitap ettiğimiz zaman bunu sağlayamayız arkadaşlar. Endüstriyel tip için kısacası şunu bilmen yeterli. Şey gibi düşün. Böyle cetveller, pergellerin kullanıldığı çizimler düşün, tamam mı? Bir de görsel dokunsal tiplerde algılama, görmeye ve dokunmaya dayalıdır. Yani ayrım söz konusu. Şöyle bir çalışma da yapmışız. Başka bir sınıflandırma daha var, tamam mı? Bu sınıflandırmanın adı bir, görsel ve dokunsal tipler. İkincisi alan bağımlı, alan bağımsız tipler olarak ikiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi görsel ve dokunsal tipler. Görsel ve dokunsal tiplerde algılama tamamıyla görmeye ve dokunarak algılamaya dayanır. Öğrenciler yalnızca görsel tip, yalnızca dokunsal tip ve hem görsel hem dokunsal tip olabilirler. Alan bağımlı ve alan bağımsız tipler ise, yani ikincisi, psikolojik ayrımsamalara göre saptanıyor. Alan bağımlı tipler çevreleriyle çok etkileşim içerisinde olan ve çevresinden gelen ipuçlarını değerlendiren, kendi gözlem ve duyularından çok çevrenin yönlendirmelerine ihtiyaç duyan tiplerdir. Alan bağımsız tiplerin gözlem gücü yüksektir. Bireysel gözlem, burada duyumsama ve algılama söz konusudur. Yani ben şurada sana detay bir bilgi verdim. Eğer sorunun seçeneklerinde görsel, dokunsal tipler neler, alan bağımlı ve alan bağımsız tipler neler derlerse en azından aklında kalsın. Görsel, dokunsal tip deyince bilmen gereken ön planda olan sadece dokunsal tip ve görsel tipe vurgu yapılmasıdır. Alan bağımlı ve alan bağımsız tip deyince de alan bağımlı tipler çevreleriyle çok iletişime giren insanlardır. Alan bağımsız tipler ise gözlem gücü yüksek olan tiplerdir. Erken çocukluk döneminde verilen sanat eğitimi sürecinde hangisi doğrudur? Çocuklara boyama kitapları aracılığıyla belli nesnelerin boyama çalışmalarını yaptırmak, bir kuklayı çocuklara örnek göstererek onlardan aynısını yapmalarını istemek, artı çocuğun yapmış olduğu bir sanat ürünü hakkında yönlendirici tahminlerde bulunmak, sanat etkinliğinde tüm çocukların aynı anda başlamasını ve bitirmesini sağlamak, çocukların yapmış olduğu sanat ürünlerini kendilerinin sergilemelerini sağlamak. Hangisi?
Hocam E şıkkı değil mi?
Evet, çok güzel, aferin. Birinci, ikinci, üçüncü öncülere bakacağız ve hangisi Şam öncesi döneme ait onlara bakalım. Bir evin bir arabanın içini ve dışını aynı anda çizerler. Renklerin sıcak soğuk kontrast özelliklerine dikkat ederler. Sevdikleri parçaları diğerlerine oranla daha büyük ve abartılı çizerler. Verilen öncüllerden hangisi Şam öncesi döneme aittir?
Hocam D şıkkı değil mi? Sevdikleri parçaları diğerlerine göre daha büyük ve abartılı çiziyor.
Çizerler, aynen.
Evet.
Peki bir evin ve bir arabanın içini ve dışını aynı anda çizmelerini ne söyleyeceksin?
Hocam o saydamlık ilkesine dayalı değil miydi? beş ve yedi yaş arasıydı.
Evet. E, o zaman
O da vardı değil mi hocam?
evet. O zaman bir ile üç diyebilir miyiz?
Evet hocam, bir ile üç.
Sürekli M şeklinde kuşlar çizen bir çocuğu bu kalıplaşmış kuş şeklinden uzaklaştırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması daha uygundur? A. Çocuğa farklı kuşların fotoğrafları gösterilerek özellikleri hakkında konuşulmalıdır. B. Çocuğun kuş çizimi için boyama kitaplarından yararlanması sağlanmalıdır. C. Öğretmen çocuğa kuş figürünü önce kendisi çizerek göstermelidir. D. Öğretmen çocuğa bir arkadaşının kuş çizimini örnek olarak göstermelidir. E. Öğretmen çocuğa bir kuşun sadece belli aşamalarla çizilebileceğini anlatmalıdır.
A şıkkı bence hocam.
Çocuğa farklı kuş fotoğrafları göstererek özellikleri hakkında konuşmak lazım.